Mumbai'den çıktık, sabaha karşı yola çıktık. Zaten o gece de uyumadık. Uçaktan indik, Varanasi'ye geldik. Varanasi tabii ki inanılmaz sıcak, böyle bir şey yok. Alev fışkırıyordu.
Sabah çok erken kalkıyoruz. Yat borusu, kalk borusu. Gidilecek mesafeler o kadar uzun ki.
Varanasi bence mutlaka herkesin görmesi gereken bir yer. Eğer seyahat etmeyi seviyorsanız özellikle. Nefes alınmıyor. Nefes alınmıyor. İnsanlar buraya ölmeye geliyorlar. Yani eğer burada ölürlerse ya da daha doğrusu burada cenaze törenleri yapılırsa en iyisi olduğunu düşünüyorlar kendileri ve aynı zamanda da doğum için de doğum törenleri için de aynı şekilde buraya gelmeyi tercih ediyorlar. Çok güzel bir enerjisi var ya Varanasi'nin, inanılmaz.
Herkesin görmesi gereken bir şehir Varanasi. Çok ilginç, çok enteresan, muhteşem ötesi.
Nerede kızlar?
Buradayız. Tekneyi size ayarlıyoruz.
İyi ayarlıyorlar. İyi ayarlıyor. Kimin nazarı değdi bana? Senin mi değdi kız?
Ben güzel gözlerle baktım.
Öyle mi? O zaman bu Safiye'nin gözü.
Helal, helal.
Ölüyorum.
Tabii, güzel gözle bakmak var. Başka bir şey.
Otele gitmek için biz otel arıyoruz ama nasıl her taraf böyle yıkık dökük bilmem neli bir yerler. Nehire yaklaşıyorsunuz ve tekneye biniyorsunuz. Motor uzun büyük. Milattan önce bizdeki milattan önce kalma. Bindikten sonra da kalacağımız otele gidiyorsunuz. Nehir dediysem de yani Gaj Nehri, yani hep ölülerin yakıldığı yer. İşte orası kutsal bir şehir. Yani şu anda anlattığım yer kutsal bir şehir. Varanasi ve Gazya Nehri.
Varanasi'ye geldik. Bu sefer bir tekne yolculuğuyla otele gitmeyi tercih ettik. Çünkü zaten karayoluyla gitmek çok zor bir yerden bir yere. Bu sefer akıllandığımız için diyelim tekne yolculuğunu tercih ettik. Yine çok sıcak bir gündü. Ama çok keyifli bir tekne yolculuğu oldu. Bülent Hanım çok keyif aldı. Hatta kucağıma yatıp böyle güneşin tadını çıkarttı, teknenin tadını çıkarttı. Çok çok güzel bir maceranın başlangıcıydı bence.
Burcu Hanım'ın kucağına yattım. Güneşlenmek gibi değildi. Yani öyle uzandım. Ganj'ın eteklerinde efendim bir devasa bir yapı, bir otelde kaldım. Ama en kötü durum da merdiven. Merdiven böyle taş taş. Eski Roma İmparatorluğu'nda olduğu gibi böyle iniliyor. 10 dakikada iniliyor yani. 10 dakikada da çıkılıyor. Oradaki çekimler de ölümdü benim için. Yani Allah yardım etti. Allah kolaylık verdi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.